Selamlar. Şimdi kiralık evimizden merhabalar. Harika bir pazar günü. Hava da müthiş. Eve doğru gideceğiz. Evde iç mimarımız Maral'la görüşmemiz var. Bir evin mevcut durumunu değerlendireceğiz ve ne tip beklentilerimiz var. Onlardan bahsedeceğiz ve kararlaştırmaya çalışacağız beraber. O da evi bir süredir görmüyordu. Bakalım neler konuşacağız. Ardından da hava çok tatlı. Belki civarda güzel yerlere de uğrayabiliriz. Takipte kalın. Evet, merhabalar. Bakın yanımda kim var? <laughs> Maral burada.
Merhabalar.
Maral bizim iç mimarımız. E, uzun bir süredir eve beraber gelememiştik.
Evet.
E, ve tasarımları da işte online olarak görüşmelerle devam ettiriyor. Bugün e, bir son durumda evin üstünden geçeceğiz. E, İşte diyeceğiz nerede ne yapılabilir, e, dekoratif şeyler, işte dizaynlar nasıl olabilir, renk uyumları falan.
Evet. Hı hı.
Bir gezeceğiz hep beraber. Bir de bir tesadüf, biz aynı liseden <laughs> mezunmuşuz.
Evet. Evet, bayağı.
<laughs> İkimiz de Kadıköy Anadolu. Sonrasında İTÜ'ye gitmişiz ve hiç karşılaşmamışız.
Evet. İTÜ'yü biliyorduk ama Kadıköy Anadolu'yu bilmiyorduk. Sonradan hani şey oldu ve ben hani hissiyatla sordum. E, Pınar acaba Kadıköy Anadolu olabilir misin diye. Evet diye böyle. <laughs> Bayağı böyle şey.
Ya inanılmaz. Çok büyük bir şok ya burada karşılaşmamız.
<laughs> Aynen. Evet.
İnanılmaz bir şoktu. Şimdi hep beraber bir evin içerisine girelim bakalım neler konuşacağız.
Aynen. <laughs>
Sen görmeyeli ne değişti? Mutfak açıldı.
Evet. Tamam.
Ee, bu üstte şu, bak şurayı görüyor musun?
Evet.
Normalde e, bu bim dediğimiz bu kiriş gibi olan şey var ya.
Aha. Üstünü kapladılar.
Onu kaplayıp sırf ışık için yükseltti, yani biraz da genişletti ki ben oraya o spotları koyayım.
Aha. Evet. Aha.
O şerit spotu.
Anladım.
Yani dolayısıyla e, orasına şey düşüneceğiz.
Aha.
Yani ada mutfak burada.
Aha.
İşte ada mutfak burada olduğu için onun üstüne gelecek şekilde böyle ayarlanabilir.
E, an- Evet, sen atmıştın bana zaten şeyini.
Spot oldu. Aynen.
Tamamdır.
Mutfakla çekiyorsun.
Yok, sizi çekmiyorum. Abiyi çekeceğim. Yaparken.
Bizi de arada çek bari.
Sizi de arada çekerim. Bu senin çizimin yerlerde geziyor ya.
Çizimlerin yerlerde dolaşıyor ya.
Emeğe saygı yok.
Onları şey duvara asamayız çünkü alçı var.
Şimdi arka zaten tezgah, burada ada olacak. Orası kesin.
Evet.
Şey demiştim ya, burası boş. Burasına şey koymak istemediler.
Raf koymak istemediler.
İstemediler çünkü dediler ki bu hani omuz kafa hizası, hani sen burada rahat rahat şu an çalışabiliyorsun ya, o an çalışamazsın diye.
Tamam. Çarparsın diye. Evet. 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 Hı.
Onu yapmadılar. O yüzden ee, burada olacak.
Burada hiç raf olmayacak o zaman.
Sadece adanın üstünde.
Sadece adanın üstünde.
O kadar.
Bu şey yapmak istiyorsunuz ya buralara çıta.
Ha, onu söyleyecektim.
Ha, tamam. Sen istersen söyle sonra ben şey.
Sorum şu, sen belki ona yorum yaparsın.
Tamam. Ha.
Şimdi buradaki şey dolapları attım sana, şeylerini, çerçevelerini gördün.
Evet. Evet.
Burada öyle bir şey olacak, görünür.
Tamam.
Bir tane de şey şarap şeyi de olacak orada.
Aha. Evet.
Bize doğru bakan şarap buzdolabısı, buzdolabısı, <laughs> buzdolabı her neyse.
Tamam. Aha. Buzdolabı. <laughs>
<laughs> Burada olacağı için şimdi e, burada da televizyon düşündüğümüz için ve belki bu duvar farklılaştırılabilir renk olarak, televizyonun arkası, onu, onu da düşünelim.
Aha. Evet, tamam. Evet. Evet.
Çıta yapacaksak hangi duvar olsun?
Tamam, şimdi. Ee, çıta bence şuraya çıta yapabilirsiniz.
Aha.
Ee, ama o çıtayı hakikaten çok güzel düzenlemek lazım. Eşyalara göre ayarlamanız gerekiyor. Alacağınız koltuk, piyano, koyacağınız masa hepsinin denk gelmesi lazım. Çünkü o çıtalar bu şeyi, mekanı fonksiyon olarak bölecek.
Evet. Ha.
Ee, onu düzgün tasarlamak lazım. Ben birkaç tane Pinterest'e koydum, sen de koymuşsun örnek olarak.
Tamam. Evet, evet.
Bakarız onlara. Bir de şey, e, bu duvar e, yeşil geldi benim de aklıma.
Hı hı. Ha, senin de mi aklına öyle geldi?
Ama şöyle bir şey var. Şimdi sizin mutfak da yeşil ve o biraz böyle uçuk bir yeşil değil mi?
Hı hı. Ee, böyle şey bir, yani tam yeşil de değil, okaliptüs mü diyeyim artık, öyle bir şey.
Gördüm. Haha.
Evet.
Şöyle bir şey geldi aklıma. Onunla renk uydurmak zor olabilir.
Evet.
Yani yeşil bir şey ama tamamen farklı bir renge de gidebilirsin burada.
Ha, anladım.
Ne olacak bilmiyorum. Mesela kiremit olabilir belki. Bilmiyorum hani şey olarak.
Terakota falan.
E, Aynen öyle bir şey olabilir. Tamamen farklı ve şurası da şeyin arkasına da belki o hani ahşap şeyler var ya.
Hmm.
E, ahşap görünümlü ses izolasyonu aslında normalde onlar.
Şu paneller mi?
Paneller.
Nerenin arkasına dedin? Bu duvara mı?
Şu kapının arkasına oraya öyle bir şey olabilir.
Hmm, olabilir.
Ve oraya mesela şey, resim çerçeveleri falan koyabilirsiniz.
Ben o panelleri bir yerde kullanmak istiyorum kesin.
İşte haha.
Sana onu soracaktım nerede kullanayım diye.
Ben şeyin arkasına çok sevmiyorum, televizyonun arkasına, çünkü o göz yoruyor.
Bence de, bence de.
Orayı koyu duvar yapıp, yani orası mesela kapının arkası öyle bir şey olabilir. Kapandığında orada güzel böyle bir hani bölücü gibi orada.
Durabilir.
Hani salonla şeyi bölen bir yer gibi olur.
Şey gibi şey de düşünmüştüm. O paneli alternatif olarak
Haha.
Şuraya olur mu dedim kafamda. Hatta buraya ayna, boy aynası olur mu dedim.
Aha. Evet.
Yani ya o ya o olur mu dedim.
Evet. Aha.
Ya da şuradaki şey var ya. Bu e, bir dolap yapılacak ya, giriş dolabı orada kapanacak.
Evet. Aha.
Eski dolabı attık oradakini.
Evet. Onu mu önden yapayım diyorsun?
Onun ön kapakları o panel olur mu dedim.
Anladım.
Ya da burası. Yani her yer boğmasın da hani.
Aha. Evet. Ya şimdi o çok aslında göz yoran bir şey.
Evet.
Öyle çok da kullanmak şey değil.
Evet. Bir yerde belki.
Yani işte alanı ayırmak için mesela biz kendi salonumda da onu öyle kullandım. Ee, iki boya mesela değişiyordu. Bir e, böyle turuncumsu bir boya kullandık.
Hı hı.
Öbür taraf beyaz. Arasına o paneli koydum.
Hı hı.
Mekanı bölüyor mesela öyle yaptığında.
Anladım.
Hani bu da şey gibi, senin yemek yeme alanınla yaşama alanını bölüyor gibi olabilir, evet.
Olabilir aslında. Olabilir.
Kapının arkası. Onun üzerine de çerçeveler hani atabilirsin. Du- duvarlar için mesela şey şunlara bakıyordum ben de. Sizin tam şöyle bir şey olacak değil mi? L koltuk böyle bir şey olacak.
L koltuk, evet. Evet.
Mesela bak tam üzerine böyle bir şey yapmış kare. Şunu uzun bırakmış mesela.
Gibi.
Gibi yani.
Evet.
Hani mesela bir kısa bir araya uzun boşluk, sonra piyanon gelir. Piyanonun üstüne bir kare daha mesela. Ya da daha küçük kareler kullanabilirsin çıtalarda. Mesela şöyle var bak. Böyle de olabilir.
Hmm.
Yuvarlaklar var istersen.
Büyük ihtimal bu tarz, bunu biraz zor yaparız.
Hı hı.
Biz yapacağımız için <laughs> şunu yapabiliriz.
Evet doğru. Tamam.
Aşırı farklılaştırırsam ileride mobilyaların rengini, yerini değiştirirsem sıkıntı olur.
Evet.
Daha klasik bir şey olursa belki idare eder.
Aynen. Evet. Böyle bir şey olabilir.
Tamam.
Işıklandırma falan da şey yapabilirsiniz hani yanlarına.
Işıklandırma ama yapamayız galiba.
Yapamaz mısın? Aa, o aydınlatma artık tavanda.
Geç kaldık sanki. Şimdi bir burada, bir de burada var.
Aha. Tamam.
Ee, buradakini de şey seçsek iyi olur. Yemek masasının yeri artı üstüne nasıl bir lamba? Böyle, buraya sarkıt düşünüyorum.
Aha.
Böyle şık bir sarkıt düşünüyorum buraya.
Evet evet. Aha. Tamam.
Soruya gireyim mi?
Telefon var burada bir tane.
Aa, yeri delmişler.
Oğlum her yeri yapmış. Lan banyo da yapmış.
Oo, banyonun yeri. <laughs> Şu an çok otantik bir yer. Hazır mısın banyoya?
<laughs> Aa, çok iyi.
<laughs> Aa, yerler ısıtma için
Yerden ısıtmanın borularını yerlere.
Boşluk bırakmışlar.
delinmiş.
Dur ben şey yapayım.
Bak nasıl bu boy? Bence bu boy çok iyi.
Evet bu, bu boy iyi. Evet bu boy iyi. Aha, evet.
Değil mi?
Aynen.
Yani o şeydeki ben böyle görünce çizimdekinden böyle farklı hissettim.
Evet.
Bence burası daha ferah oldu.
Evet aynen.
Değil mi?
Güzel güzel yok. Senin çiçeğin de rahat rahat sığar şimdi buraya.
Şu an tuvalet burada, çiçek mis gibi burada durur.
<laughs> Aynen. Çok güzel ya.
<laughs>
Çok iyi.
Var sorularım, sorularım çok var.
Süper.
Yapacağız bir şeyler. Hala kafamda sorular var.
Ne var sorun? <laughs> Söyle.
Herhalde buraya kafan yapacak herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Tamamını yapmayacak herhalde ama ya.
Yok yapmasın, orayı kapasın zaten.
Evet.
Yani şu iki bir tane raf yeter, o kadar şeye gerek yok.
Evet.
Aha.
Ya da belki iki raf. Ha, bir raf, hayır, tam iki göz.
Evet. Evet.
Evet, iki göz yeter.
Ya şimdi bence bunun iyi ya yüksekliği.
Aslında şey el uzattığında şurada olsa daha iyi tabii de.
Hayır, ben bunun yüksekliği şey değil, acaba üç raf çok saçma olur değil mi?
Aha. Üç olmasın.
iki olmaz, tamam iki olsun.
Bir de şey, evet iki olsun.
Tamam iki ise bu bence bu iyi.
Evet.
Banyo çok böyle tasarımlık böyle şey bir banyo olacak böyle ooo falan.
Hı hı. Evet evet. Bayağı gurur duyacaksın böyle.
Evet.
Şey misafirler geldi ilk önce bir banyomuza bakın falan.
Sen de banyomuza bak.
<laughs> Çok şık da böyle mi bıraksın orayı?
Oo. Böyle çok şekil olmuş ya.
Evet.
<laughs> Çok iyi. Burada do-
Güzel.
Mert onu, e, onu da koymuş mesela.
dolabın altına gerek yoktu mesela. Koymuş.
Ben açmış hepsini.
Aslında dolabın altı evet.
Ha bak. Heh.
Açmış hepsini.
Yatağın, yatak böyle.
Evet.
E, tepe ışıkları üstüne inecek.
Açmış hepsini.
Ha tamam halletmiş onu da işte.
Onu biz işte ama biz bir ölçü verdik ya.
Ondan almış.
Umarım yanlış vermedik. Ya dolap burada kesin.
Evet.
Ayna burada kesin. Böyle büyük bir e, oval, üstü oval, altı düz güzel aynalar var ya, o orada.
Evet. Tamam. Aha.
Bunun üstüne önüne belki bir tane hani oluyor ya bir halıdır bir şeydir hani böyle bir giyinme köşesi gibi.
Halı. Aha. Evet.
Burası okey. Bu paravandan şöyle bir e, şeyim var. Bu tarafı sıkıştıracaksa hiç koymayacağım, koymak istemiyorum.
Aha.
Ya böyle şey gibi olmasın. Paravan hemen yatak başlıyor. Yataktan kalkan paravana ayağını çarpıyor gibi oluyor gibi olmasın.
Aa. Yok bayağı yeriniz var. Çünkü bu tarafa çekmişler. Yani sizin yatak şurada falan olacak ya. Şöyle falan olacak. Paravan da şurada. Ya bayağı mesafe var.
Eğer
Hı hı.
Hakikaten
sıkıştırmayacaksa ata, ama sıkıştıracaksa buraya başka bir şey de düşünebiliriz.
Bence.
bir de o şey geçirgen bir şey, tamamen kapalı bir şey değil, o şık da durur.
Evet. Evet.
Yani kalktığında onu görmen yanında mesela tatlı da olur bence.
Tatlı olur diyorsun.
Bir de
Dolabı görmemek, oradaki dağınıklığı görmemek mesela güzel olur yani.
Evet. Evet, yok olabilir.
bir de bunu hasır istiyorum diyorsun ya.
Şey... Hı hı.
Belki ha- hasırlı yapılar güzel olabilir farklı farklı.
Evet. Yatak odanız da çok şık olacak yani bence. Üstüne yoksa dümdüz mü istiyorsun sen buraya?
Ee, ona daha düşünmedim.
Hı hı.
Ee, çıtalı mı çıtasız mı ama e, nihai böyle etrafını ben de tamamen kapatıp burası tamamen bir duvar dolabı gibi olsun, ayrı bir dolap olmasın dedim.
Evet, anladım. Hı hı.
E, dolayısıyla böyle bir şey düşünüyorum. E, dolayısıyla etrafta kalanlar e, hasır renkleri olabilir, paravan hasır olabilir, sarkıt hasır olabilir ama boğmayalım tabii hasıra.
Evet, evet. Hı hı. Evet, aynen.
O yüzden bunu hasırlı hiç düşünmedim. Bu tamamen bu renkte bir şey düşünüyorum.
Tamam, yok. Haha. Tamam. Ya çıta güzel olabilir. Çünkü çıta olsun bence.
Çıta mı olsun diyorsun? Şey işte mutfaktaki gibi, evet olabilir, evet.
Gibi. Evet evet. Haha, aynen. Ya olsun.
Tamam, çıta olsun.
Aynen.
Tamam, ben de okeyim çıtaya.
Ondan sonra arkası için de mesela şunu paylaşmıştın ya sen.
Hı hı.
Şu ark şurayı mesela koyu bir renk yapabilirsin. Terakota falan tarzı.
Şu renk sarkıt düşünüyorum.
Hı hı.
Yani üç tane ile bir bir. Burası olursa paravan da böyle bir hasırımsı olursa o yeter odaya. O kadar hasırlık.
Evet. Evet, aynen.
Evet.
Ama bu şeyini konuşalım. Nasıl bir paravan? Yani boydan boya mı, yarım mı?
Aha.
Ee, böyle şey mi? Parmaklık gibi mi?
Bunu yapmayın. Bu boğabilir de. Bence şunlar çok tatlı. Böyle bir şey olabilir ya.
Şey mi? Boydan boya mı?
Ha, boydan boya ama böyle geçirgen yani şey olarak.
Hı hı.
Misafir odası mı olacak?
Bizim şu an mevcutta e, oturma grubumuz var.
Evet.
Çok da seviyorum onu.
Evet.
Ama biz L koltuk alınca o boşa çıkacak.
Hı hı.
Hani böyle sana göstermiştim kameradan. Bir tane üçlü, iki tane ve hardal rengi köşe şeyleri var.
Evet, evet.
Bence buraya belki küçük bir televizyon, kitaplık, böyle bir oturma şeyi şimdilik.
Anladım. Aha, evet. Olabilir tamam.
Biri de kalabilir istese, o koltukta yatabilir.
Aha, evet.
Ee, ama asıl misafir odası yukarıda.
Yukarı. Sizin çalışma odalarınız olacak mı burada?
O da yukarıda.
O da yukarıda.
Gösterelim. <laughs> Onun şey derdi bahçe ya. Bu yan taraf şey yaptı.
Aha.
Daha yeni.
Evet.
E, betonlaştırdı.
Ha şey e, taş koymuşlar.
Taş koydu.
Aha.
O sadece küçük bir bahçe bıraktı.
Evet.
Burası da betonlaştırmış. Mesela e, biz de tam tersi çim.
Komple çim istiyorsunuz.
Yeşil, evet.
Aha.
Yani mümkün olduğunca böyle bunları kaldırıp e, böyle çim, gerçek çim halılarla ya da tohumla fark etmez.
Evet. Evet.
Burayı yemyeşil yapıp sonrasında da belki zamanla şuraya bir platform ve çardak olabilir.
Aha, evet.
Ama dedik zamanla artık biraz zamana yayalım.
Evet. Ya o da keyifli oluyor zamanla yapmak.
Evet. Şimdi gelelim en kritik kısımlardan biri.
Burası çamaşır odamız.
Şimdi burayı ne düşündük? Kovboy kapısından girince buraya, burası tamamen çalış şey, çamaşır kurutucu.
Çamaşır odası. Aha.
Buranın dolaplarını böyle kabaca bir e, senle bir tasarlamamız lazım ki biz yapabilelim.
Olur, tamam, tamam. Aha.
Kombi burada.
Tamam. Aha.
Ben şey gibi düşündüm. Şöyle arkadan anlatayım. Şöyle düşündüm. Kombi şurada olacak ya.
Evet.
Kombi diyelim böyle dikdörtgen bir dolap.
Evet.
Ben e, dedim ki burasında o dolap devam etsin. Böyle üçgen devam ettirelim.
Tamam.
E, burayı açtığımda böyle geniş, ne bileyim vileda atarım, ütü masası atarım.
Aha.
E, böyle geniş bir sadece kapaklı ya da yan açılan bilmiyorum.
Evet.
Küçük bir dolap, bir bütünsel, yani kombi dolabı artı bu bütünsel bir dolap düşündüm.
Aha. Tamam. O kombi var ve o dolaplar var.
Evet.
Çamaşır makinesini öbür tarafa aldınız.
Şimdi çamaşır kurutucu böyle, çünkü ona göre çektiler artık, büyük ihtimalle değiştiremeyiz.
Aha. Tamam, evet, evet. Tamam. Zaten öbür tarafa biraz zor sığabilirdi belki.
Zor gibi geldi.
Aha, evet.
Evet, bütün detayları tartıştık. Aklımızda bayağı bir şey şekillendi. Şimdi e, Maral biraz onları e, aktarmaya başlayacak. Ustalar da evin içinde çalışıyorlar. O da sürpriz oldu. Bugün çalıştıklarını bilmiyorduk. Bayağı bir şey yapılmış. E, hızlı gidiyor. Bakalım nasıl devam edecek.
Evet, şimdi evden çıktık. Çok tatlı bir yere geldik. Lalelerin son haftası. Ben de biraz lale toplamak istiyordum. Bakalım bulabilecek miyiz ama şöyle göstereyim. Şu tarlanın güzelliği. Devam edelim. Bizim asıl gitmek istediğimiz yer Tulperij diye bir yer. Şu an oraya doğru yürüyoruz. Arabayı park ettik. Bakalım. Umarım toplamamışlardır laleleri.
Sen oğlum bizim evden çıktıklarımız mı?
Aa, bizim evden çıkarttıklarımız bunlar.
Ya oğlum ya şey miymiş onlar? Bize böyle bir şey söylemedi kimse.
Şu an biz yok. Biz evden bunlardan çıkarttık. Bir sürü attık çöpe. Çöpe attığımız şeyleri <laughs> satın mı alacağız geri? <laughs> Çok saçma. Burası böyle tam böyle bir showroom gibi yapmışlar. Küçük küçük bir sürü çiçeklerden var. Hatta şu arkada da e, kafesi var. Bilmiyorum GoPro'dan çıkıyor mu? Kafede de oturulabiliyor. Yani orada bir şey yiyip içebiliyorsunuz ya da burada gezip işte fotoğraf falan eh, çektirebiliyorsunuz. Yani tatlı bir yer yapmışlar ama asıl şu büyük tarla orada. Kutumuzu aldık. on tanesi yedi buçuk euroymuş. Şimdi toplayacağız. Nasıl toplayacağımızı anlattılar. Hani çok e, gençse, yani tam açmamışsa da toplamayın dediler. Ya da çok olgunsa da almayın dediler. O yüzden böyle orta halli bulmayı düşünüyoruz. Mesela şu. Değil mi?
Evet.
Şu aşağıdan mı çekeceğim?
Evet, kökünden.
İlkini topladık. <laughs> Tatlı. Tam açmamış. Bence güzel.
Çiçeklerimizi aldık.
Biraz seyrek olmuş ama.
Bu da bugünün bonusu oldu. <laughs> Çok planlı değildi gün başında. Güzel oldu. Burayı da görmüş olduk. Bir sürü e, lale tarlası var. Hollanda'da hani sayısız. Bazılarına girebiliyorsunuz, bazılarına giremiyorsunuz. Fotoğraf çektirmek için izin verenler var. Tamamen kapalı tutanlar var. Bye. Biz de burayı işte denemiş olduk. En azından e, kendi çiçeğimizi topladık. Biraz da kapalı olanları aldık ki evde açsınlar diye. Böyle bir günün daha <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biraz e, ev inşaatı, e, birazcık çiçek toplama, böyle karışık bir gün oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Devamı gelecek, hızla devam ediyor inşaatımız. Görüşmek üzere.